Herkese selamlar. Nasılsınız? Keyifler yerinde mi? Bugün FIFA yirmi iki kariyer modunda değişik bir şey deneyeceğiz. Daha önce denemedim. Çok tuhaf bir planlama yaptım çünkü bunu düşünürken aklıma geldi. Rizespor'la beraber beş yıl boyunca her sene bütün oyuncuları emekli edeceğiz. Kadroda kim var kim yok emekli olacak. Hatta bu sene bizde kiralık olan isimler dahi emekli olacak. Ve yeni sezonla birlikte oyun bize on sekiz tane oyuncu verecek, tamam mı? O on sekiz oyuncuyla neler yapacağız? Aslında bunu inceleyeceğiz. Sonraki sene o on sekiz oyuncu da emekli olacak. Yeni on sekiz oyuncu gelecek. Böyle böyle beş yıl içerisinde başarıya ulaşabilecek miyiz? Bunu test etmek istiyorum. Aslında denediğimiz şey hiç kolay bir şey değil. Eğer ki başarıya da ulaşırsak büyük bir sürprize imza atarız. Herkes hazırsa, bir takımda herkes emekli olursa FIFA yirmi ikide neler olur onu öğreneceğimiz bölüme başlıyoruz. Ben hiçbir değişiklik yapmayacağım. Direkt hedef sezon sonu. Mevcut kadroyla bir sonucu alalım. Sonra da yeni seneye geçelim. Çünkü asıl her şey yeni senede başlayacak. Süper Lig'de mevcut Rizespor kadrosuyla ilk sene sonunda geldiğimiz nokta üçüncü lig ve seneye Avrupa Ligi'ne gidiyoruz. yetmiş puanla on yedi avarajda yeni gelen kadroya mükemmel bir avantaj sağladılar. Bakalım Avrupa Ligi'nde ne yapacak o kadro. Türkiye Kupası'na geldiğimizde son on altıdan başlayıp elenmişiz Fenerbahçe'ye. Şampiyon Beşiktaş, Süper Kupa Villarreal'in, Şampiyonlar Ligi Paris'in, Avrupa Ligi Frankfurt'un ve son olarak Konferans Ligi Roma'nın oldu bu sene. Evet, mevcuttaki kadro ne kadar gelişti sezon sonunda futbolu bırakırken artı ikiler vardı. Gökhan Gönül eksi altı ile futbola veda ediyor. Yine eksiler baya çok varmış. Eksi altı Remy varmış bir de. Fena. En iyi performans Joel'den geldi. yirmi bir gol beş asistle oynamış. Bolder'in de fena değildi. Yannick Bolasie de idare etti. Remy, şu istatistiğe bakar mısınız? on bir maç yedi golle oynamış. Adam neredeyse bir maçta bir golle oynayacakmış da forma şansını asistan menajer vermemiş gibi duruyor. Burada mevcut kadromuzda en değerli futbolcu kiralık gelen Joel'di. Onun dışındakiler biraz geride kalmış aslında öyle baktığımızda. Ama kötü bir sene değildi. İyi bir sene geçirdik. Rizespor'da gol krallığında da Joel ikinci olmuş hatta. Asist kralı bizden çıkmış. Gol yenmeyen maç sayısında Gökhan Akkan dokuzuncu olmuş. Seneye acaba kaleci olarak bize Rize'ye kimi verecekler? Bütün her şeyi FIFA yirmi ikinin eline bırakmış durumdayız. Hazırsanız asıl şimdi başlıyoruz oyuna. İkinci seneye geçiyoruz.
Çaykur Rizespor'da yepyeni bir sene başlıyor ve takım kadrosu görüntüde. Kalecimiz yetmiş beş, Alex McCarthy bize gelmiş. Fena değil aslında, iyi kaleci bulmuşuz da takımın geneline baktığımızda böyle idare eder şekilde sanki. Yani geneli altmış beş ortalamalı bir takım kadromuz var. Forvetimiz yetmiş, kalecimiz yetmiş beş, en iyi genler onlarda. Bir de stoperde yetmiş genli Luis Cardoso var ama yaşı biraz ileride. Birazdan onların hepsine yine emekli ol talimatı vereceğim. Alex McCarthy en değerli futbolcu oldu bir anda iki nokta sekizlik değerle. Herkesi düzgünce yerleştirmiş mi FIFA diye bakıyorum şu an. Neredeyse. Yani bazı mevkilerde <laughs> bazı oyuncuların oynaması gerekecek gibi duruyor sanki. Forvet'e Albers'ı alıyoruz. Onun dışında çok da yapılabilecek bir şey yok. Neredeyse orta saha vermemiş bize bu sene. Bir tane sağ kanadımız var, o yüzden sağ, orta sahayı sağ kanat yapıyorum. Ve her şey geçen seneki gibi devam. Aynı. En azından kaleciyi iyi vermiş diye düşünüyorum şu an. Hepsine sezon sonunda futbolu bırakma talimatını vermiş bulunmaktayım. Bakalım yepyeni Rizespor kadrosuyla sezon sonu geldiğinde ne yapacağız? Bu arada oyun beni düzeltti. Avrupa Ligi'nde değil, Konferans Ligi'ndeyiz bu sene. F grubunda Rayo Vallecano, Anderlecht, Lask'lı bir grup. Kolay değil. Yeni takım o kadar yetenekli de değil. Gruptan çıkabilirler mi emin değilim. Konferans Ligi'nde iki galibiyet almışız. altı puanla üçüncü olarak elendik. Kötü değildi aslında, altı puan da beklemiyordum ben. Daha kötüsü olabilirdi. İyi iş başardığımızı düşünüyorum. Süper Lig'deki ikinci sene sonu yeni emeklilerle birlikte bu sene on altıncı olabildik. kırk bir puan topladık. Eksi on yedi averajımız vardı. Yani ligde tam anlamıyla idare ettiğimizi söyleyebilirim. Şampiyon yetmiş puanla ve ikili avarajla Fenerbahçe. Türkiye Kupası'na geldiğimizde birinci turda Beşiktaş'la oynayıp veda ettik. Şampiyon Galatasaray, Süper Kupa'da Paris Saint Germain zaferi, Şampiyonlar Ligi'nde Paris Saint Germain zaferi, Avrupa Ligi'nin Napoli kazandı ve son olarak da Konferans Ligi'nde Wolfsburg şampiyon. Gelelim bizim takıma. Ne kadar geliştiler? Acaba en fazla gelişim ve en fazla düşüş kimde? Eksi dört, artı iki, eksi yedi. Renier Rodriguez otuz dokuz yaşında futbolu bırakarak doğru kararı vermiş bence. Eksi beş vardı orada. Eksi yedi. Seon Ki. O da bayağı düşüş gösterdi. Eksi beş vardı. E A Sports FIFA yirmi iki. Acaba seneye daha iyi oyuncular mı verseniz bana? Daha genç oyuncular mesela. Bu sene gelenlerin hepsi neredeyse düştü. En iyi performans Adrian Perez'den geldi. on iki gol dört asist. Albers de fena oynamamış. Yani kalecinin iki asist yaptığını gördüm. O da etkili performans sergilemiş aslında Alex McCarthy. Seneye de umarım McCarthy seviyesinde bir kaleciyle Rizespor'da önemli işler başarırız. Çünkü yetmiş beş seviyesinde bir kaleci vermezlerse o zaman nanay, her şey daha kötü olur.
Jota Gonçalves de en değerli futbolcuydu bu sene üç nokta üçlük değeriyle. Ligde gol kralı Canini bizden, listenin ilk sıralarında kimse yok. Asist kralı Pelkas oldu dokuz asiste. Gol yemeyen maç sayısında Mert Günok bir. McCarthy beşinci olmuş. İşte performans gibi performans. Hadi yeni takımı öğrenelim. Yeni emeklileri öğrenelim daha doğrusu. Kimler olacak? Yepyeni, yenilenen bir Çaykur Rizespor. Fena oyuncular görmedim orada. Manel diye kaleci vermişler. yetmiş üç. yirmi yaşında Hintli elli beşli kaleci var. Regeno muhtemelen. Bakıyorum takım kadrosuna. yetmişlik sağ bekimiz var, Bakakis. O da fena değil. Innocent bize gelmiş. altmış dokuz geniyle. yetmiş dört Alexandru Maxim. Tanıdık bir isimle karşı karşıyayız. Kendisi Gazişehir Gaziantep'te oynamıştı. Ama artık Rizespor forması giyiyor işte yetmiş dört geniyle. Takımın en yeteneklisi Alexandru Maxim'miş. Manel'in düşüşü bekleniyor bence. otuz beş yaşında çok bir şey beklememek lazım önümüzdeki süreçte. Jose Sosa Çaykur Rizespor'da kaptan oldu bu arada. Dikkatimi yeni çekti. otuz sekiz yaşında altmış sekiz geniyle önemli bir transfer oldu bizim için. FIFA sağ olsun bazen iyi isimler getirebiliyor Sosa. Umarım burada etkili oynar. Son bir sene diyebiliriz Sosa için. En değerli futbolcu Alexandru Maxim üç nokta üçlük değeriyle. Sosa da bir nokta yediymiş. Gittim geldim ve sezon sonunda futbolu bırakıyor cümlesini bütün oyunculara yerleştirdim durum olarak. Bu oyuncularla da bu sene yollar tabii ki de ayrılacak. Umarım geçen seneye göre daha iyi performans sergileriz. Bakalım elimizdeki bu kadroyla neler yapacağız. Yalnız Sosa'yı şurada, Maxim'i de şurada kullanabiliriz. Forvetimiz yok ya, bu sene en büyük sıkıntı o. Forvet yerine merkez forvet geldi. Artık idare edecek orada. Başka şansı var mı? Yok. Yepyeni bir sezon sonu yaptık. Rizespor bu sene çok daha kötü. yirminci olduk. yirmi dört puan topladık. Eksi otuz üç de avarajımız vardı. Süper Lig'de şampiyon Fenerbahçe olmuş. Türkiye Kupası'nda ise birinci turu geçmeyi başardık. Son on altı, altı bir ile Kayseri'ye elendik. Kayseri şampiyon olmuş ama. Süper Kupa Paris'in, Şampiyonlar Ligi Barcelona'nın, Avrupa Ligi'nde Chelsea zaferi vardı ve Konferans Ligi'ni Sevilla kazandı. Takım tabi geriye doğru gitti. Biraz yaşlı bir takım geldi bu sene. Geçen seneye göre özellikle çok daha yaşlı bir takımdı bence. Gençlerin de genel olarak yetmiş altında kalmaları bizi iyi etkilemedi. Sonuca geldiğimizde kaleci biraz daha iyi olsaydı geçen seneki başarıyı yakalardık. Eksi dört düşmüş. Sosa ne yaptı orta sahada onu merak ediyorum. altmışa kadar gerilemiş. Maxim eksi dört dedi. O da futbolu bırakıyor. Hepsi futbolu bırakıyor. Ve son performansları da bu şekilde. Johan takımın en iyisiydi. Maxim iyi performans gösterdi.
Onun dışında Jose Sosa iki gol üç asist oynamış kaptan. Diğer isimleri de şöyle geçiyorum. Zaten takım o kadar az kişiden oluşuyor ki. En değerli futbolcu da sezon sonu itibariyle Ramiro Macagno. altmış dokuza yükseldi. Formayı Manel'den aldı. Kötü de performans sergiledi mi? Evet, kötü performans sergiledi tabii ki. Bu gende çok bir şey beklememek gerekiyor. Ghezzal gol kralı. Asist kralı Pelkas. Burada bizim oyuncu da vardı. Merkez forvet on ikinci olmuş. Gol yenmeyen maç sayısında Mantela Fenerbahçe'den bir. Bizim kaleci nerede diye bakıyorum. Manel yirminci olmuş. Yani idare ettik. Bundan kötüsü zaten olamaz. Öyle söyleyeyim. Sezon dört. Umarım iyi kaleci gelmiştir. Yani en önemli şey o. Araju gelmiş. O kaleci mi? Brian Araju yirmi dört yaşında altmış sekiz genli. Fena değil. Bu adam gelişir. Onun dışında stopere yetmiş iki ile Kipre diye bir oyuncu gelmiş. Fil dişi sahilli. Bence idare edecektir. Yanında da çok genç bir isim var. Sağ bek de fena değil sanki. altmış dokuz gen ve yirmi yaşında. Önemli bir isim. Bundan sonra regenler daha fazla gelmeye başlamış. Takım biraz genç gibi. on dokuz yaşında sol bekimiz var. Onu bunu bilmem. Bu bölümde sırf sağ bek sol bek gelişsin diye özellikle bu sene onlara ters kanat, ters bek çalıştıracağım. Kanatlara da ters kanat çalıştıracağım. Orta sahada böyle altmış sekiz ortalaması var gibi. Sağ orta sahada Ivo Rodriguez yetmiş dörtlü oynuyor. Forvet'e Ege Özkayımoğlu gelmiş. Göztepe'nin forveti. Güzel. Bu sene iş yapabiliriz diye düşünüyorum. En umutlu olduğum senelerden biri sanki bu sene. Yine bütün her şeyi ayarladım. Sezon sonunda hepsi futbolu bırakıyor. Antrenman planı da ayarladım. Bu sene daha da iyi bir şey yapabiliriz. En azından takım bana o hissiyatı verdi. Yapabilirler mi? Yapabilirler. Çok genç bir takım gelmesi beni umutlandırdı. Onu söylemek lazım. Hazırsanız sezon sonuna gidiyoruz. Süper Lig'de sezon sonuna geldik. Geçen seneden çok daha iyi olduğumuz şimdiden görünüyor. Çaykur Rizespor bu sene kırk dört puanla on birinci. Şu ana kadarki mevcut Rize kadrosunu saymazsak en iyi derecemizi aldık on birinci ligde. Bu sene de şampiyon Fenerbahçe olmuş. İnanılmaz bir rekabet. seksen dört, seksen üç, seksen iki, seksen ilk dört sırada. Kupaya geldiğimizde son on altıda Konya'yı eledik. Çeyrek finale kadar çıktık. Trabzon burada bizi yendi. Şampiyon Fenerbahçe. Süper Kupa Chelsea'nin, Şampiyonlar Ligi Barcelona'nın, Braga finalde miymiş? Sürpriz. Avrupa Ligi'ne Everton kazanmış ve Konferans Ligi'nde Atalanta zaferi vardı bu sene. Gelelim takım kadrosuna. Gelişen gelişene Araju artı üç dedi. Sol bek artı dört gelişmiş bizim. Artı beş vardı sağ bek. Müthiş ya, bu sene neler görüyoruz neler. Orta sahada artı üç ile yetmiş bire ulaştı. Ivo Rodriguez yetmiş beş dedi. Artı altı Giraldo. Artı beş Ege Özkayımoğlu.
Ama tabii kendisi sezon sonunda futbolu bırakıyor. Şunu söylemek lazım. Böyle böyle kadro kurulabilir aslında. Hani beğenmediğimiz isimleri yine emekli edeceğiz. Atıyorum yetmiş beşlik, yetmiş dörtlük, yetmiş birlik oyuncu bizde kalacak. Ve sonrasında kalan oyuncularla birlikte böyle toplama takımla birlikte önümüzdeki süreçte şampiyonluğa ulaşmayı deneyebiliriz belki bir gün. Performans anlamında Ege Özkayımoğlu yirmi altı gol, bir asist, yedi nokta bir ortalama puanla şu ana kadarki Rize'de en iyi performansı sergiledi. Carvajal de iyiydi, Rodriguez de fena değildi. Diğer isimler çok sıradan performanslar. Orta sahamız bir beş asist yapmış. Ona kötü diyemem. Araju da yedi maçta sadece gol görmedi kalesinde. En değerli futbolcu Ege Özkayımoğlu oldu altı milyon euroyla. Bu sene gol kralı Fenerbahçe'den Ege bizden dördüncü oldu. Krallığı sadece üç golle kaçırdı. Asist kralı Abdülkadir Ömür. Rodriguez bizden sekizinci. Gol yenmeyen maç sayısında da Araju onuncu olmuş. Uğurcan Çakır bir. Hazırsanız son seneye gidiyoruz ve Rize'nin son kadrosu nasıl şekillenecek? Hazırsanız yeni sezonla birlikte son kadro geliyor. Kalede kaleci yok. Neyse iyi, Lee varmış. Bir an dedim ki oradaki kaleci değildi. Herhalde oyun bize kaleci vermedi. Öyle bir ihtimalle karşılaşsaydık herhalde tarihin en kötü Rize Spor'uyla karşı karşıya kalırdık. Stoper'de Markovic umut vaat ediyor. Hani sol bekler idare eder. Marş'ın iyi gelişmesi lazım sol bek olup. Sağ kanat bekimiz varmış. Onun da sağ beke çekilmesi gerekiyor sanki. Şurada Dalbert'i gördüm yetmiş bir geniyle. Şu an en iyi isimlerden biri ama Fauria kesinlikle sezon sonu geldiğinde yetmiş beş seviyelerine ulaşacaktır. Sağ orta sahada da iyi bir isim buldum. Alan Souza, Brezilyalı yetmiş üç genli bu sene Rizespor adına umut verici derken Forvet'te geçen senenin wonderkidlerinden biriydi. Paul Glatzel yetmiş geniyle yirmi dört yaşıyla bize geldi. Gelişimi yetmiş beş seviyelerine çıkarabiliriz diye düşünüyorum sezon sonu geldiğinde. Bir tek kalecimizin düşmemesi gerekiyor. yetmişe ulaşması gerekiyor mümkünse ama kolay olmayacak. Bu sene herhalde sol kanat bek ve sağ kanat bek oynatacağız. Gerçi sağ kanat beki kaç haftada sağ bek oluyor? iki hafta, tamam. Düzeni değiştirmiyorum. Aynı şekilde kalabilirler. Glatzel yedi hafta sonra artacak gibi gol makinesi yapıp sekiz haftaya çevirdim onu ama ondan beklentim nedense büyük. İyi şeyler bekliyorum. Herkes hazır takımda. Son senemize Rizespor'la gideceğiz ve sonucu öğrenelim. Artık bunun zamanı geldi. Şuraya da Souza değil de onu sağ orta sahaya alıp mevcut kaleci koyarsak çok daha iyi ederiz. Glatzel de forvete gidiyor. Fauria kesinlikle sol orta sahada oynayacak. Ben öyle hissediyorum. Onun dışında herkes, her şey takımda hazır. Dengeli bir takım. Bu sene normalde çok gerekmiyor ama hepsine yine sezon sonunda futbolu bırakma talimatı verdim.
Son senemiz Süper Lig'de bu sene on altıncı olabildi. kırk puanla eksi dört avarajda ve şampiyon kim oldu derseniz Göztepe olmuş yetmiş dört puanla. Gelelim Türkiye Kupası'na, hiç oynamamışız diyebiliriz. Birinci turda elendik. Şampiyon Başakşehir. UEFA Süper Kupası Barcelona'nın, Şampiyonlar Ligi Barcelona'nın tekrar, Avrupa Ligi'ne Liverpool kazandı ve Konferans Ligi Chelsea'nin bu sene. Kadroda neler oldu? Glatzel yetmiş üçe kadar çıkmış. Sol kanat beki artı altı gelişmiş. Artı dört vardı burada. Artı iki vardı Mendes. Eksi altı düşüş gördüm. Favriya dediğim gibi yetmiş beş seviyesine geldi. Kesinlikle o forma giymiştir. Souza da sağ orta sahada yetmiş beşe ulaştı. Artı sekiz varmış. Mayrofer müthiş gelişti yirmi yaşında. Onun dışında Glatzel'de artı üç demiş bu sene. Çok daha genç yaşında bize denk gelseydi çok daha iyi gelişirdi diye düşünüyorum. En iyi performans da Paul Glatzel'den yirmi bir gol beş asist oynamış. Diğer isimleri de şöyle hızlıca geçeyim. Bence önemli bir iş başardık. Hani her sene tamamen FIFA'ya bıraktık işi ve sonunculuktan çoğu sene kaçtık. Böyle bir durumda karşı karşıyayız. Hani millet transfer yapıyor, kadrosunu koruyor. O şekilde devam ediyor FIFA'da ve sonuncu olabiliyorlar. Adana Demirspor Balotelli'den sonunculuğa kadar geldi mesela bu sene. Öyle düşündüğümüzde random Çaykur Rizespor kariyeri kötü de sonuçlandı diyemem. Orta hallice bitirdik Çaykur Rizespor'u bence. Kral Lig'de Paul Glatzel Rize'den çıktı yirmi golle. Asist kralı Heştat Konya'dan. Golem yamaç sayısında Akbulut birmiş. Bizim kaleci Nikols beşinci. Süper bir sene aslında genel istatistiklere baktığımızda. Takım olarak tabi geliştirilmesi gereken çok şey var aslında. Bunu önümüzdeki süreçte belki de sistem değiştirerek formatı müthiş bir rebuild formatına çevirebilirim diye düşünüyorum. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Gonna sing underwater world. I'm gonna sing down under the water. Underwater.